Merhaba, Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümü tarafından düzenlenen Yeni Medya Konferansı'na hoş geldiniz. İnternetin, mobil iletişim ortamlarının ve dijitalin çeşitli alanlardaki dönüştürücü etkilerinin ortaya çıkarılması amacıyla her yıl Nisan ayında düzenlediğimiz Yeni Medya Konferansı'nın 9.sunu bu yıl pandemi koşulları altında online olarak düzenliyoruz. YouTube, Facebook ve Twitter eş zamanlı canlı yayınlarıyla gerçekleşen online konferansımızın bu yılki teması Dijital TV ve Yayıncılık. Konferans boyunca sektörden uzman konuklarımız dijital TV ve yayıncılık ilişkisini bilgi, birikim ve deneyimleriyle paylaşacak. Ayrıca televizyon haberciliğinin dijitaldeki yansıması nasıl, televizyon endüstrisinin dijital platformlarla ilişkisi nasıl bir değişim içinde, kamu yayıncılığının dijitalleşme sürecindeki rolü ne ve dijital yayıncılıkta tüketici alışkanlıkları ve yayıncılık ilişkisi bize ne gösteriyor gibi sorulara yanıt arayacağız. Sizler de sorularınızı bizi takip ettiğiniz sosyal medya mecraları ve platformları üzerinden Yeni Medya 21 hashtag ile sorabilirsiniz. Öncelikle açılış ve hoş geldiniz konuşmalarını yapmak üzere sözü Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Levent Soysal'a bırakıyorum.
Merhaba, herkese merhaba diyerek başlayayım. Çok kısa olarak kendimizi tanıtmak gerekirse, biz Kadir Has İletişim Fakültesi olarak yeni bir fakülteyiz. 2003 yılında kurulduk. 2023 20. yılımız olacak. Bugün 30'un üzerinde öğretim üyesi kadromuz var. 500'ün üzerinde öğrencimiz var. 1000'in üzerinde mezunumuz bulunmakta. Başladığımız zaman 4 bölümle başladık. Bunlar gibi halkla ilişkiler ve tanıtım, görsel iletişim tasarımı, reklamcılıktı. 2009 yılında Yeni Medya bize katıldı. Yeni Medya bölümünü kurduk. Yeni Medya bölümü kurulduğu zaman türünün ilk programıydı. Gerek fakülte içinde, gerek üniversite yönetimiyle, gerekse YÖK'le isim konusunda bayağı bir tartışmalarımız, gidip gelmelerimiz oldu. Sonunda Yeni Medya adıyla bölüm kurulmuş oldu. Açık söylemek gerekirse başlarken benim düşündüğüm, yani o zamanlar dekan yardımcısı olarak gene düşündüğüm, o zamanlar revaçta olan Science and Technology Studies türü bir programdı. Hatta bu konuda İsmail Hocam ile kendisi bize aramızdadır. Tartışmalarımız da olmuştu, hatırlar.
Fakat bu tartışmalar 2008 civarıdır. Benim ilk Facebook'a girişim 2008. O da yani kendi çabamla değil de öğrencilerimizden birisi mezuniyet resimlerini Facebook'a koyduğu için ben de mecburen Facebook'a girdim. Twitter'la ilişkim Twitter üzerinden daha ilk kurulduğu zaman kendi intiharını anlatan, adım adım anlatan bir çocuğun hikayesini gazetede okumamla başladı. Sonra malum olanlar oldu. Instagram, Snapchat, TikTok, Clubhouse devam ediyoruz. Apple, Huawei, Samsung, VR, AR, Big Data, Internet of Things, AI, Amazon, Google, Alibaba, Tencent, ByteDance. Yani bir hızlı bir şekilde Skype derken Zoom ve Teams'le tanıştık. Bitcoin, NFT hayatımıza girdi. Dün okuduğum bir yazıya göre birileri Saba Tümer'in kahkahasını ve Cüneyt Özdemir'in tweetini NFT olarak satın almış. Malum Thodex krizini de yaşadık ve şu anda buradayız. Bir yandan da eski medya, yeni medya konusunu hala konuşmaktayız. Konuşacağız da bu toplantıda da. Ben hala açık söylemek gerekir, gazete alanlardan biriyim. Gördüğüm Twitter'ın, gazetenin Twitter'ın biraz uzun hali, Twitter'da gazetenin kısa hali gibi bir durum. Bu bir antropolog gözlemi. Yeni medyacı olarak bir gözlem ve bir önermede bulunmuyorum. Biraz garip bir örgü olarak geliyor bana. Ve bir iki gazete uzun yazı niyetine Le Monde'dan ve Financial Times'dan çeviri yayınlar yayınlamaktalar. Bu kadar. Eğlence konusunda da geleneksel TV'de kalanlardanım. Netflix'e geçmiş sayılmam. Çok vaktimi alır diye korkuyorum. Yani şeyden dolayı değil. Herhangi bir engel yok ama neyse, bunları söyledikten sonra burada durayım. Nereye yöneldiğimizi konuklarımızdan dinlemek üzere. Kendilerine katıldıkları için, konferansın düzenlemesinde emeği geçenlere çabaları için, dinleyicilerimize de bizle bu konferansı paylaştıkları için İletişim Fakültesi adına teşekkür etmek isterim. Sevgiler, saygılar.